Ve İzmir e, Körfezi kentin yine koku kaynaklarından birine dönüştü. Bazı kesimlerde denizden çevreye kötü kokular yayılıyor. Habertürk İzmir temsilcisi Gülçin Ayçe ve konu e, bu kokunun ve kirliliğin nedenlerini konuşacak. Sözü onlara bırakıyoruz.
Geçtiğimiz yıl yine aynı bu dönemde Ağustos ayının sonunda Körfez'de toplu balık ölümleri yaşanmıştı. Bugün yine baktığımız zaman bazı balık ölülerinin kıyıya vurduğunu görüyoruz. Şu anda İzmir'in Bayraklı ilçesindeyiz. Farklı türlerdeki balık ölüleriyle karşı karşıyayız. Levrek var, kefal var ve kıyıyla birlikte denizin üzerinde tek tük de bu balık ölüleri belirmeye başladı. Bir taraftan Körfez'in rengi koyu demli bir çayı andırıyor. Çok yoğun bir kirliliği gösteriyor bu. Aynı zamanda da e, İzmir'in Karşıyaka ilçesi tarafına doğru geçildiği zaman da artan bir koku hissediliyor özellikle. Peki Körfez'de tabii kirlilikle ilgili bir çalıştay yapıldı ve bu süre içerisinde birçok çalışma yürütüldü. Geldiğimiz bu noktada bu yaşananlar normal mi? İklim bilim uzmanı Profesör Doktor Dogan Yaşar'a soracağız. Hocam şimdi biz de gözlemliyoruz. Tabii ki birçok çalışma yapıldı. Deniz süpürgesiyle e, süpürüldü buradaki deniz marulları. Buna benzer kil tabakası uygulamaları yapıldı. E, bunlar kimi zaman olumlu sonuçlar verdi. Kimi zaman da görüyoruz ki bu balık ölüleriyle karşı karşıyayız. Şu andaki durumun nedeni nedir?
Şimdi ben ilk kez, ben kırk yedi yıldan beri Körfez'de çalışırım. Ben ilk kez iki yıl üst üste balık ölümünü gördüm. Daha önce hiç ben balık ölümlerini iki yıl üst üste görmedim. Yani balık ölümleri olur, bir sekiz on yıl sonra tekrar bir daha olma şeyi vardı. Ee, yoktu. Şu anda e, işte birçok e, çalışma yaptıklarını söylüyorlar ama bu yapılan çalışmaların bilimle hiçbir ilgisi yok. Ama alüminyum sülfat dökümü, ama kuzeyde sirkülasyon kanalı dedikleri olayların, bunların bilimle hiçbir ilgisi yok. Yapılması gereken tek bir iş var. Derelerin altındaki betonları önce kıracaklar, ardından bütün fabrika arıtmaları çalışacak ve iki bin üç yılında e, biz burada e, şeyde rahmetli Priştine ile beraber deniz masmavi olmuştu. Bakın bir yılda masmavi oldu ve piknik alanları yapılmıştı ve piknikler yapmıştık biz burada. Yani burada inanılmaz bir bilimsel hatada ısrar ediliyor. Gerçekten e, dediğim gibi ben kırk yedi yıldan beri, benim ilk çalışma yerim de şu Yeşildere <laughs> ağzında ben başladım, staja başladım ben burada. Ama bu kadar kötü bir şey görmedim yani gerçekten e, hem geçen yıl hem bu yıl e, çok ciddi sorunlar var. Bıraksınlar alüminyum sülfatları, şunları bunları, Çinlileri, şunları bunları. Bir an önce fabrikalardan çıkan bütün e, atıkları temizlesinler, temizlesinler.
E, ve gerektiğinde araya küçük şeyler de kurs, kursunlar, arıtma tesisleri de kursunlar ve bir yıl sonra ben size söyleyeyim, bu körfez masmavi olur. Gördük, iki bin üç yılında masmavi olmuştu.
Şimdi balıklar neden ölüyor? Yani bunun aslında basit anlatımı tabii ki oksijensiz kalmaları olabilir. Oksijensiz kalmaları da suyun e, içerisinde onları besleyecek, değil mi? Bir oksijen bulunmaması e, ve aynı zamanda da denizin rengi, körfezin rengi çok değişken. Bazı yerlerde daha koyu, bazı yerlerde daha açık. E, açık denizde daha rengi daha en azından e, kabul görülebilir bir noktada. Bunu neye bağlıyorsunuz?
Bunlar, bu renk değişimleri tamamen plankton türleriyle ilgili. Yani patlayan plankton türleriyle. Her bir litre deniz suyunda yaklaşık olarak bir milyon organizma yaşar. Ama hava ısındığı zaman ve ortama çok fazla miktarda gübre girdiği zaman ya da kirlilik girdiği zaman bunların sayıları iki milyonlara çıkar ve ortamdaki tüm oksijeni çekerek ölürler. Ve bu gördüğümüz renkler, koyu renkler, e, o ölülerin renkleri. Evet. Bazen e, bu geçtiğimiz günlerde turkuazdı mesela. Turkuaz rengine dönmüştü olduğu gibi şeyde. Onlar Emiliana Huxley'de bir kokolit türüydü. Yani e, hep bir fazlalık oluyor. Bir şey patlıyor burada şeyde, e, denizde. Bu renk farkları hep ondan, farklı türlerden kaynaklanıyor. Ama sonuçta şurada bir milimetre dahi aşağısını göremiyorsunuz. E, geçirgenliği göremiyorsunuz. iki bin üç yılında bütün buralar masmaviydi. üç dört metre derinliğe kadar çok rahat gör-, gö-, görüyorduk ve bu bütün bu şey de bir yılda gerçekleşti. Yani iki bin yılında simsiyahtı körfez aynı bu şekildeydi. Ama bütün arıtmalar çalıştıktan sonra masmavi oldu bir yılda ve şöyle geçti. İzmir mucizesi olarak geçti basında ama iki bin beşten sonra maalesef Ee, biz yine başkanlarla olan iletişimi kaybettik. Hiçbir şey.
Bundan sonra ne olacak hocam? Yani e, bundan sonra nasıl planlanmalı Körfez'deki temizlik?
Bundan sonra tek bir şey yapacaklar. Bu, ben bunu defalarca anlatıyorum. Ben bunu yaklaşık otuz beş yıl, bunu, ben bunun eğitimini verdim. otuz beş sene ben her bütün derslerimin bir haftasını hep Körfez'e ayırdım ve anlattım. Yapacak tek şey, e, fabrikaların arıtmaları çalıştırılacak ve derelerin altındaki o iki bin yedide yapılan o ucube betonlar kırılacak. Olay bitti. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Öyle alüminyum sülfatmış yok kuzeyden bilmem neymiş. Bunların bilimle hiç ilgisi olmayan şeyler. Gerçekten burada bir danışman sorunu da var. E, belediyede bir danışman sorunu da var. E, burada biraz e, yani artık e, Sayın Başkan otursun biraz düşünsün. Yani neden oluyor? Ben ilk defa kırk yedi yıldan beri ben bu şeyde çalışıyorum. İlk defa ben iki yıl üst üste balık ölümleri gördüm.
Evet, çok teşekkür ediyoruz hocam. Ee, şimdi tabii Körfez'deki o durumu bir kez daha gösterelim. Ee, değerli hocamıza teşekkür ettikten sonra evet, farklı türlerde levrek, kefal, e, farklı türlerdeki balık ölüleri kıyıya bir kez daha vurdu. Tabii bu geçen yılla aynı boyutta mı? Değil. Ancak balık ölülerinin hala olması ve kıyıya vurması renk değişimiyle birlikte Körfez'deki kirlilik yükünün hala var olduğunu gösteriyor diyelim. Tekrar sözü size bırakalım.
Evet Gülçin.